Merhaba, Infortors'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ATEN V S yüz seksen dört A dört port H D M I splitter ürünün tanıtımını yapacağız.
Ürün böyle bir kutuyla karşımıza çıkıyor. İçinden adaptör, bir adet H D M I kablo, splitter, kullanım kitapçığı ve garanti belgesi yer alıyor. Maalesef kitapçıkta Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Kutunun üzerine sonradan yapıştırılmış bir etiketle dil sorunu çözülmeye çalışılmış. Cihazın bir input ve dört output bağlantısı var. Input'a giren kaynaklar neredeyse kayıpsız olarak diğer alıcılara dağıtılıyor. Uzun süreli profesyonel kullanıma uygun yapılmış. Sürekli çalışma altında hiçbir sorun çıkarmadı. Cihazın ön kısmında hangi çıkışların aktif olduğunu, kaynağın takılı olup olmadığını gösteren bir panel bulunuyor.
Cihaz bin seksen p ve dört K arasında çerçeve boyutlarını destekliyor. Dolby True H D ve D T S H D Master Audio destekliyor. Standart H D M I kabloyla giriş bağlantısı ise bir nokta sekiz metre ve yine standart H D M I kabloyla kayıpsız iletim mesafesi on beş metredir. Ayrıca üç yüz kırk megahertz bant genişliğinde destekler.
Cihaz herhangi bir yazılıma ihtiyaç duymadan tak kullan olarak pratik şekilde kullanılabiliyor. H D M I sinyali kaliteden ödün vermeden birden fazla alıcıya sorunsuz dağıtan bir cihaz. Kesinlikle fiyatının karşılığını veriyor.
Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bu video ile ilgili soru ve görüşlerinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca et infortors Instagram hesabından da bize ulaşabilirsiniz.
Eğer içerik hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklayabilir, yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olabilirsiniz.